Dikkat! Bu programda hızlı konuşmadan ötürü yuvarlanabilen heceler, yerel ağıza bağlı açık ünlü harfler, kısmi pelteklikler ve benzeri konuşma sorunları karşınıza çıkabilir. Alışmak zaman alsa da anlatılanlar orta vadede fayda garantilidir. Arka arkaya uzun süreler aynı kişiyi dinlemek yorgunluk verebilir. Allah bir yerden verirken bir yerden alıyor işte.
Cümleten selamlar. Burası Kalem Kahve Klavye. Ben Koray Sarıdoğan. Yeni bir bölümde beraberiz. Bu hafta aslında bir yandan e, Selahattin Özpalabıyıklar'ın, sevgili Selahattin Hoca'nın yeni kitabı İtalik Benim'i konuşmak istiyordum. Bir yandan böyle ülkedeki gündemdeki dalgalanmalar yüzünden video çekmeye gerek var mı falan gibi bir böyle bir haleti ruhiyeye girdim. Hani böyle ülkede gündem daha farklı seyredince, o toplumcu gerçekçi tarafa dönünce sanki edebiyat konuşmanın, kitap konuşmanın gereksizliği üzerine böyle bir yanılgıya biz de düşüyoruz. Aslında herkes düşüyor ama bir de işin içerisinde olan benim gibi insanlar da düşüyor. E, ya hal böyle olunca aslında tabii ki e, ülkenin politik gündemi, ekonomik gündemi, bunun oluşturduğu kültürel iklimden bağımsız değil hiçbir şey. Yani e, bizde böyle işte çok katı gerçeklikle e, kültür sanat meseleleri birbirinden böyle çok ayrı, biri sanki daha böyle ciddiyetsiz meselelermiş gibi algılandığı için ikisi bir arada konuşulmaz. Konuşulduğu zaman da ya gündemin bu mu şimdi, e, derdine ne oldu falan derler. Halbuki ikisi birbirinden farksız ve uzak değildir. Bu yüzden de ben geçtiğimiz hafta Türkiye Yayıncılar Birliği bir bildiri tadında bir duyuru yayınladı. Yayıncılık sektörünü ve paydaşlarını zorlu günler bekliyor başlıklı. E hazır bu da gelmişken biraz da hani burada bu e, üzerinde konuşacağım şeyler varken bu konuyla ilgili hepsini birleştirip ülke gündemiyle dünden bugüne ve yarına e, meselenin burada eleştirilen, bahsedilen şeylerin nasıl geldiği, e, nasıl bu zor günler e, kapsamına girdiğimizi biraz böyle konuşmak istedim. Şimdi burada e, hani e, Yayıncılar Birliği'nin o metninden hareketle biraz gitmek istiyorum. Bu arada e, hani merak edenler metnin tamamını turkyay bir nokta org nokta tr'den okuyabilirler. E, duyurular bölümünde. Sosyal medya hesaplarında da var. Ben de e, videonun bir tarafına bunları iliştirmeye çalışacağım. Burada bahsedilen ekonomik zorluklar aslında ama bu ekonomi, ekonomik zorlukları biraz da e, son yirmi yılın politik iklimi belirledi ve tabii ki Türkiye'de bir türlü okur sayısının, okur niteliğinin e, artmadığına, genişlemediğine dair bir de bir kültürel iklim sorunumuz var. Hani son videolarda, son yazılarımda çok bahsettim. Özellikle son bir iki aydır. Bazıları için biraz artık bunaltıcı olacak ama hani yine de biraz bu e, hani benim söylediklerimin yayıncılar tarafından da teyit edilmiş e, hali üzerinde konuşmak istiyorum.
Okuya okuya gidelim. Ben de aralara girip notlarımı size ileteyim. Diyor ki pandemiyle birlikte ülkemiz yayıncılığının içinde bulunduğu ekonomik sorunlar artarak katlanmıştır. Fuarların yapılamaması, okulların ve kitapçıların uzun bir süre kapalı oluşu yayın evlerinin dağıtım kanallarını daraltmış, pek çok yayın evi yeni kitap yayınlamayı durdurmuştur. E, bu aslında sadece pandemiyle alakalı bir durum değil. Pandemi bunun bir artık böyle bardağın taştığı kısım haline geldi. Bunu herhalde hiç kimse yanlışlamayacaktır. Çünkü biraz sonra bahsedeceğiz. Pandemiden önce de yayıncılığın sorunları hep vardı. Ama son on yılda yaşanan ekonomik gelişmelerle birlikte bu böyle derinleşerek arttı. E, fuarların yapılamaması, mesela kitap fuarlarının yapılamaması geçen yıl ciddi bir sorun oldu gerçekten. Yani en büyük fuarlar da, en yerel çaptaki fuarlar da buna dahil. E, bu kardeşiniz de e, aynı yıl üç kitap birden çıkarıp o yılın fuarların yapılamadığı yıla getirdi. Denk getirmeyi başardı yani. Onu da araya sıkıştırayım. Şöyle devam edip e, ikinci maddeyle birleştirerek anlatayım. iki bin yirmi yılında geçtiğimiz yıl Türk lirasının dolar ve euro karşısında yaşadığı ve halen devam eden değer kaybı kitap basımı için gerekli olan. Şimdi bakın burası çok kilit. Hani diyoruz ya, ya politikayla Türkiye'deki siyasetle edebiyatın ne işi var yani? İşte kitap sonuçta boş zamanda okunulan falan bir şeydir gibi e, muhabbetler vardır ya, öyle bilinç vardır bizde. İşte ne alakası olduğunu bak burada çok kilit bir şekilde çıkıyor karşımıza. Ne diyor? Kitap basımı için gerekli olan başta kağıt, boya, tutkal gibi ham maddelerin ithal ediliyor olması sebebiyle yayıncılık sektöründe maliyetlerin artmasına neden olmuş ve olmaktadır. Şimdi biz bilmeyenler için burada tekrar edelim. Biz e, çok uzun süredir Türkiye'de kağıt üretimi yapmıyoruz. Yani bizim bir işte Seka gibi fabrikalarımız vardı kağıt üreten. Ancak mevcut iktidar iki bin beş yılında işte zarar ediyor falan filan bahanesiyle bunu kapattı ve dedi ki biz kağıdı yurt dışından alacağız. Biz her şeyi ithal ediyoruz ve euro ile alıyoruz. Bir tarafta Türk lirası üzerinden satılmaya çalışılan bir ürün var. Bir tarafta da euro döviz üzerinden satın alınmaya çalışılan dolar veya euro alınmaya çalışılan ham maddeler var. Şimdi bu aslında başlı başına politikayla yayıncılığın ya da edebiyatın ya da sektörün, dolayısıyla kültürün birbirinden bağımsız olmadığı konusunda en büyük örnek. Biz her alanda olduğu gibi edebiyat, yayıncılık alanında da daha genel bir tabirle maalesef bağımlıyız ve ithal etmek zorundayız. Yayıncılar Birliği de artık bunu zaten pek çok kez dikkat çekti. Her yayıncı dikkat çekiyor. Bir kez daha burada vurgulamış. Ne diyor? Bunun yanı sıra global olarak kağıt fiyatlarının ve tedarik maliyetlerinin artması ülkemizde yaşanan döviz artışına da paralel olarak basılı kitap üretim maliyetlerinin olumsuz yönde etkileneceğini göstermektedir. Döviz bazında kitap kapak kağıdında yüzde yüze, kapaklarda kullanılanlar iki katı. Çocuk ve sanat kitaplarında kullanılan kuşe kağıtlarda yüzde kırka, birinci hamur kağıtta yüzde otuz beş ila yüzde kırka, kitap kağıdında işte Enzo dediğimiz o e, kitaplarda okuduğunuz biraz daha böyle yani en kalitelinin bir altı olan ama iş gören kağıttan bahsedelim, bahsediyor. Şimdilik yüzde yirmiye varan fiyat artışlarını karşılamada yayıncılığımızın büyük sıkıntılar çekeceğini söylemek için kahin olmaya da gerek yoktur.
Yani iki bin beşte Türkiye'de kağıt üreten bir fabrikayı kapatıp bunun yerine de herhangi bir alternatif, herhangi bir yerli üretim e, kanalı e, kurulamayınca tabii ki bu alanda da dışarıya bağımlı hale geldik. Bu da bugün yaşadığımızda bunun maalesef bir sonucu. Şimdi burada e, dördüncü maddede biraz daha can alıcı bir yer var. Kişi başına düşen kitap sayısının yıllar itibariyle sabit kalması ve artışa geçmemesi. <laughs> Şimdi burada yayıncıları da eleştireceğim. Oraya geleceğim. Yazarların eserlerini yayınlayacak yayın evi bulmakta zorlanmaları, pandemi nedeniyle uzun süredir kapalı kalan kitap evlerinin satış yapamaması, kitap dağıtımında yaşanan sıkıntılar, online satış sitelerinde yaşanan görünürlülük ve tedarik problemleri gibi sorunlara ek olarak kağıt fiyatlarında yaşanan artışla yayıncılar yeni kitap başlığı ve baskı adetlerini azaltmak, kitap fiyatlarına ciddi oranda zam yapmak mecburiyetinde kalacaklardır. Aslında ecek acak durumuna gerek yok. Bir senedir, bir hatta iki seneye yakındır bu mecburiyet zaten devam ediyor ve kitap fiyatlarında bunu görüyoruz. Geçtiğimiz yıllarda e, kitaplardan alınan yüzde on sekiz vergi e, muafiyete dönüştürüldü. Yani devlet dedi ki biz sizden e, bu vergiyi almayacağız. Size böyle bir yardımımız dokunsun dedi ama şimdi yayın evlerinde burada hani eleştirebilirsiniz. E, ben e, biraz daha burada taraf tutuyorum maalesef. Yani büyük yayın evlerini bunu yaptıkları için eleştiriyorum ama küçük ve orta ölçekli yayın evlerini anlamaya çalışıyorum. O da şu: yayın evlerinin pek çoğu, hatta hemen hemen hepsi bu yüzde on sekizlik muafiyeti kitap fiyatlarına yansıtamadılar. Çünkü yansıtacak mecalleri zaten kalmamıştı. Ne yaptılar? Bunu kâra çevirdiler. Yani kitap fiyatları aynı kaldı. O muafiyetten ettikleri yüzde on sekizde kendi kasalarına girmesi için uğraştılar. E, kişi başına düşen kitap sayısının yıllar itibariyle sabit kalması ve artışa geçmemesi. Şimdi burada her fırsatta söylediğim üzere tabii ki Türkiye'deki kültürel iklimin kitaba e, okumaya e, bakışın zaten yani yüz yıldır değişmemesinin bir e, etkisi var. Ama bununla beraber aslında yirmi birinci yüzyıl bize satış oranında, hadi diğer nitelikli okuru, okuru falan geçtim, kitapların satış oranında da bir şey getirmedi. Yeni bir şey getirmedi. İşte internetten reklam yapabilmek, farklı kanallardan okura ulaşmak, e, sosyal medyada şey vardır ya, konuşan hesap, bir e, markanın hangi alanda olursa olsun e, müşterileriyle, kitlesiyle konuşarak iletişim kurabileceği bir politika. Türkiye'deki yayın evleri bu açıdan da sınıfta kaldı. Yani geçtiğimiz yıl pandemi e, söz konusu olduğunda hani şey muhabbeti oldu ya, işte evlere kapandık, acayip kitap satışları patladı falan. Evet, bir süre patladı da ama o dönemde E, bu patlamadan karlı çıkan yayın evleri tabii ki kuşku götürmeyecek şekilde sosyal sosyal medyaya ve dijital medyaya, dijital dünyaya çoktan entegrasyonuna başlamış olan yayın evleri oldu. Ama pek çok yayın evi, buna çok büyük ölçekli yayın evleri de dahil, bu işi kotaramadı. Çünkü yayın evleri bizde yıllardır, yine kırkıncı kez söylüyorum, bazılarınız bayılacak ama yayıncılık geleneği oluşturmak yerine, yani bir bir ortam, bir e, cemiyet üretmek yerine e, biz kitabı ürettik, siz de bize müşterimizsiniz, kitabı alın ve gözden kaybolun. Bu şekilde baktılar. Yani yayın evlerinin bizde Genel olarak snob bir tavrı var. Tabii ki hepsinden bahsetmiyorum. Bu snob bakış yüzünden, yani biz okurla muhatap olmayalım, kitabımızdan bahsedelim, işte fuarlarda buluşalım, kitabı satalım, işte ne bileyim internette kampanya yapalım gibi büyük oranda bu, bu bakış açısıyla yayın evleri yeni okur üretmeyi, okuru teşvik etme şansını kaçırdılar. Ha, burada bütün sorumluluk okurda mı? Şey, yayın evinde mi? Kitaba dönüp bakmayan, kitapla ilgilenmeyen okurun, vatandaşın, bireyin ya da Türkiye'de böyle bir iklim yaratamamış bir iktidarın, yirmi yıllık iktidarın hiç mi suçu yok? Elbette öyle değil. E, yayfed o ay basılan, satın alınan kitap bandrolleri, yani satın alınan kitap bandrolü ne demek? O ay piyasaya sürülecek olan kitapların adeti demek. Kaç tane adet basıldığını, hangi kategoride ne kadar basıldığını orada görürsünüz. Orada çok ciddi rakamlar vardır ama pastaya baktığınız zaman bunun büyük kısmını ya akademik kitaplar ya da eğitim kitapları, yani işte K P S S'ye yönelik, A L E S'e yönelik, üniversite sınavına yönelik e, kitaplar kaplar. Hani bazıları böyle işte şu kadar kitap basıldı, çok iyi gidiyoruz falan diyor ama o basılan kitapların da kategorik olarak ayrımına bakmak lazım. E, orada Türkiye'de eğitimin gerçekten nitelikli eğitimden alınıp ne kadar sektörleştiği, ne kadar sınav odaklı ve kariyer odaklı olduğu ve orada e, aileleri ve çocukları bu sektörün içerisinde birer para basma kaynağı olarak nasıl dahil edildiğini görebilirsiniz. Çünkü orada e, bir ülkenin bütün basılan kitapları içerisinde her seviyeden sınav kitapları bu kadar çok yer kaplıyorsa orada ciddi bir agresyon, ticari bir agresyon vardır ve bunun aslında kültürel hayatımıza hiç bilgisi yoktur. Tam tersine bu kültür hayatına zarar veren bir şeydir. Herkesin sınav odaklı, kariyer odaklı e, mücadele etmek zorunda bırakıldığı ve o kitaplar dışındaki kitapların çok da talep görmediği, göremeyeceği anlamına gelir. Kitap evlerinin kapalı kalması. Şimdi bazılarınız şunu diyecek, e, abi işte A V M'ler açıktı, yani işte orada da kitapçılar vardı falan diyeceksiniz. İşte bu e, bizdeki okur bakışının ne kadar aslında maalesef sakat ve sığ olduğunu gösteriyor. Hani öyle gönderiler görüyorum bazen. Ya işte yine duramadım, kendimi D and R'a attım. İşte gidince kitap almadan duramıyorum falan gibi böyle bir işte D and R ve zincir mağaza romantizmi yaratılıyor. Aslında oradaki hem ekonomik hem kültürel olarak manzara o kadar romantik değil. Burada kapalı kaldığı söylenen kitap evleri aslında o kitap evlerinden ziyade onların da mutlaka kayıpları vardır, o ayrı konu, ama arkalarında holding olduğu için bunları herhalde acıyacak veya üzülecek değiliz. Tabii ki işin emekçi kısmını, çalışan kısmının yaşadığı sorunları göz ardı etmeden bunu söylüyorum. Ama öbür tarafta da dükkanını açamayan sahaflar, bağımsız kitapçılar, yerel kitap mağazalarını da herhalde göz ardı etmeyeceğiz. İnternetten satış yapmaya çalışıyorlar ama internette de bir hegemonya var. Yani bir de şimdi öyle bir şey gelişti. Böyle çok cin fikirli arkadaşlar bu tür konularda hemen şeyi söylüyorlar yani evlerine. Ya işte e-kitaba niye geçmiyorsunuz? Bütün dünya dijitale geçti falan filan. Bu öyle bir şey değil. Yani e-kitaba geçmenin de bir ciddi maliyeti var. Korsanın önüne geçebilmek için bir kitabı alan birisinin E, bin kişiyle açık kaynakta açık kaynak olarak paylaşmaması için de bir sürü e, şey var. E, orada da bir hegemonya var. Yani belli başlı e, mecraların, onların koordinesi altında olan bir dünya var. Yani yayın evi ben kendi e-kitabımı bastım, benim mağazamdan aldım, ben de kâr edeyim, kağıt da basmayayım falan gibi bir şey giremez. Çünkü onun da yani bugün çok büyük e, televizyon firmalarının, yayın firmalarının dizileri bile yayınlandığı gün kırılıp internete düşüyorsa herhalde küçük orta ölçekli garibim yayın evlerinin kitaplarının e-kitap olarak basılıp da korsana dönüşmeyeceğinin garantisini kimse veremez. Kaldı ki orada da çok büyük bir sorun var. Belki ilerleyen e, programlardan birinde o telif haklarını ve korsan konusunda e, iki bin yirmi bir versiyonu itibariyle konuşuruz. Yayın evleri kendi sitelerinden kitaplarını satıyorlar. Evet. E, ama bir yandan da yine o işte D and R gibi, idefix gibi aklınıza gelebilecek o büyük e, mecraların da orada da bir hegemonyası var. Çünkü görünürlük sorunu dediği var ya işte bu bildiride. O görünürlük sorunu o aslında. İnternetten kitap almaya çalıştığınız zaman karşınıza çıkan belli adresler vardır. Bunlardaki fiyat indirimleri gerçekten öldürücü indirimlerdir ki okur bağımsız kitapçıya gitmez, mahallesindeki, semtindeki kitapçıya gitmez, buradan almak zorunda kalır. Daha karlı olacaktır. Onların bu kadar indirim yapabilmesinin en büyük sebebi sürümden kazanıyor olmalarıdır. Aynı zamanda da dağıtımcı kanalı olmalarıdır. Dolayısıyla aslında orada da yine orta ölçekli yayın evlerine, yayıncılara, bağımsız kitapçılara zarar veren bir durum var. Bu aslında bütün bu dağınık dağınık anlattığım şeyi tek bir başlık altında toparlayabiliriz. O da tekelcilik. Aslında burada da yine bir politik iklimle alakalı bir durum var. Ee, unutulmasın ki hani o işte romantizmini yaptığınız büyük mağazalar doksanların sonundan itibaren tekelleşmeye başlayan. Nedir bu tekelleşme? Geçtiğimiz haftalarda edebiyat lobisi yazısında bahsetmiştim. Çok ince kısa bahsedeyim. Doğan Medya Grubu aynı zamanda D and R gibi mağazası olan, aynı zamanda kendi dergileri olan, aynı zamanda Doğan Kitap markasına ve onun yan markasına sahip olan bir holding, doğru mu? Şimdi düşünün, siz bağımsız bir yayın evisiniz ve kitabınızı D and R'lara sokmak istiyorsunuz, dağıtımcılara. Ben kendi kitaplarımı da dağıtacağım. Sen de bana işte bir yayın evi olarak, bir dergi olarak gerekli koşulları sağlarsan, gerekli ödemeleri yaparsan seninkini de dağıtacağım diyor. Ama düşünün yani kitabın basımından itibaren satış rafına, dağıtım ağına çıkana kadarki bütün aşamalar size ait. Hiçbir e, zarar etmeden, hiç başka birine para vermeden sadece işte e, lojistik masraflarla bu süreci götürüyorsun. Öbür taraftaki yayıncı da size havadan para vermek zorunda kalıyor. Burada notlarımı çıkardım. iki bin on sekizde en son bir dergi planım vardı benim. Başka edebiyat dergisi değil, başka bir e, formatta. Şimdi aslında bunun güncel fiyatlarını da alırdım ama zaman harcamak istemedim eşimden, dostumdan. Doğan Muan değil, yani çok büyük dağıtım firmalarından birisi. Bunu dergi için almışım. Siz bunu kitap mitap vesaire gibi düşünebilirsiniz. iki bin beş yüz adetten daha az bastıysanız, yani daha büyük basarsanız masraf artacak. Sadece dört bin yedi yüz lira o zaman dağıtım bedeli veriyormuşum. Bunun artı yüzde on sekiz K D V'si var. Her sayı için geçerli. Yani ben her ay eğer aylık çıkarıyorsam ya da iki aylık çıkarıyorsam her sayıda bu parayı açıktan vereceğim. Bu kadar mı? Değil. Bunun yanında bu, bu o dağıtım ağının kendi e, bayilerinin falan girmesi için. Bir de bunun dışında özel bayilik kanalı denilen bir kanal var. Bu hemen hemen bütün dağıtım şirketlerinde aynıdır. üç aşağı beş yukarı. Fikir verir yani. Hani yok ya öbür falan daha iyi şey yapıyormuş. Daha daha uygun fiyatlı dağıtım şirketleri de var ama genel olarak şey bu, politika bu. Zamanında dergi editörlüğü yaptığım başka bir yayın grubunda çok büyük dağıtım firmalarına iyi paralarla dağıtıma çıkartıyoruz ama bizim rafta olmasını beklediğimiz tarihte okurdan bize şey geliyor. Tweet'ten, Twitter'dan falan bir yerden yazmış derginizde bulamıyorum diye. E bakıyorum listede var o bayi. E soruyoruz şeye, cevap yok ya da cevap geçtim ya işte e, koli daha açılmamıştır falan. Böyle şeyler de var yani. Parasını verdiğiniz halde rafa çıkma sorunu da yaşıyorsunuz. O da e, cebimize dursun bir bilgi olarak. Özel bayilik kanalları şunlar: işte Migros, Carrefour, Kipa, D and R, Remzi. Şimdi buralara girmek için bir defaya mahsus bir katılım ücreti. Yani nedir bu katılım ücreti? Esnaf ağzındaki karşılığı şu. E, hava parası. Başka bir şey değil. Yani bir dükkan falan kiralayacağınız zaman böyle iyi bir yerde hava parası verirsiniz ya. Şeydir ya aslında, haraçtır bu aslında yani. Aylık süreli yayınlarda yani bir aylık yapıyorsanız eğer her ayda, her ay yayınlıyorsanız e, o dönem iki bin on sekizde Migros ve Kipa'ya girebilmem için açıktan bin altı yüz yirmi euro istemişler. Carrefour gruba girmem için bin üç yüz yirmi euro istemişler. Sadece D and R'a, hani diyelim ki en güçlü şey orası, ben oraya gideyim gerisine karışmayayım diyorsanız sadece D and R'a girmek için o dönem üç yüz altmış euro vermeniz gerekiyormuş. Bu arada tabii haftalık yaparsanız, yani her hafta girecekseniz mesela bu iki bin iki yüz eurolara falan çıkıyor. Ee, Migros ve Kipa ağında falan. Bölgeler arasında yani bu arada belli bölgelere gidebiliyorsunuz. Mesela ben Marmara'ya gideceğim ya beni ilgilendirmiyor geri kalan diye diyorsanız tabii bunun bir de kültürel karşılığı var. Yani düşünün, kültür yayıncılığı yapıyorsunuz. E, paranız sadece Marmara'ya yetiyor ya da Marmara'da daha farklı, daha çünkü kitap satışlarının büyük bir kısmı İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de gelişiyor. Ben İstanbul'da kalayım, Marmara'da kalayım dediğiniz zaman düşünün siz o kültürü Anadolu'ya taşıyamıyorsunuz. Yani buradaki o kültürel çıkarımı varın siz yapın. Orada da bir sakatlık var. Bölgeler arası yap- bir dağıtım yapacaksanız ayrı bir ücret ödemeniz gerekiyor. Bu arada diyelim iki bin taneyi dağıttınız. İade gelecek. Bu iade için de adet başına para veriyorsunuz. Kaçtı? kırk kuruş muydu? O zaman kırk kuruştu bu. Şimdi düşünün yani. Siz Türk lirasıyla satmaya çalışıyorsunuz derginizi, kitabınızı. Sizin basın maliyetiniz, matbaa maliyetiniz, dağıtım maliyetiniz euro üzerinden yapılıyor. Durum böyleyken bazı arkadaşlar şuna kızıyor. Yani kızmakta haklılar bu arada. Ya işte yayın evine dosyamı gönderdim, cevap vermiyorlar. Yeni dosya işte bizim benim yıllardır eleştirdiğim şey. Yeni yazarlara yatırım yapmıyorlar. En büyük sebebi budur işte. Bu arada kitabı basmak, dağıtmak değil sadece. Bir de içeride elemanım var. Yani grafikerim var, editörüm var. Editöre niye birden fazla iş yükleniyor? Şimdi gelecek haftalarda konuşacağız. Selahattin Hoca'nın kitabından hareketle editörün ne iş yaptığı ama yapması gerektiği ve Türkiye'de ne yaptığını. İşte editör ne iş yapar diye bir kitap çıktı ee, geçtiğimiz aylarda. Sektörel bir kitap. Onları konuşacağız. Yani dünyada ve bizde editörlük nasıl oluyor konuşacağız. Ama böyle olunca şimdi buradan söyleyeyim. Bu kadar masraf olunca ne yapıyor yayın evi? Editörün iyisini bile bulsa ona birden fazla iş yaptırıyor. Yani redaksiyonu da o yapıyor. Son okumasını da o yapıyor. Otellerde büyüdüğüm için iyi biliyorum. Meydancı denilen bir departman vardır. Yani meydancı bir abi veya abla jokerdir. Onu her yere koştururlar. Havuz başı mı yıkanacak? O oraya koşar Garibim. Bahçe, bahçıvana destek kuvvet mi lazım? Ona gider. Bir editör de biraz bu hale getirildi artık. Bazı yayın evleri editör diye ilan açıp böyle merdiven altı yayın evleri e, kitap sattırıyorlar. Telefondan ya da birebir e, pazarlamacılık yaptırıyorlar. Yani böyle bir durumda yayın evinin ya biz yeni dosya basalım, yani kendimizi riske atalım, yeni kitap basalım e, ya da işte hatta bırak kitabı basmayı, dosyalara bakmak için bir e, elemanıma ben zaman ayırayım veya sırf bunun için yeni bir eleman alayım demek çok böyle fantastik, ütopik bir şey oluyor. Burada yayın evlerini yüzde yüz haklı bir yere getirdiğim düşünülmesin. Yani yayın evlerinin işleri yolunda giderken de <laughs> biz de pek öyle bir yatırım yapalım eğilimi yoktu. O, o apayrı bir konu ama işin matematik, siyasi, politik, kültürel yanı itibariyle konuşuyoruz ya, o açıdan manzara budur. Aslında bizim, benim, bizim yıllardır söylediğimiz şeyi Yayıncılar Birliği de söylemiş. Ne diyor? Yayıncılık bir kalkınma meselesi olarak görülmeli. Bu çok önemli bir şey. Kültür yaşamının zenginleştirilmesi amacıyla desteklenmelidir. Bunun yanı sıra diyor bildiride yazarlar ve çevirmenlerden kesilen yüzde on yedi gelir vergisi ve yüzde on sekiz K D V kaldırılmalı. Şimdi bu e, satıştaki K D V muafiyeti falan geldi, düşürüldü vesaire ama e, bir de işin bu tarafı var. Telif mesela ben kitap kitaplarım yayınlandığı zaman telif alacağım zaman vergi benim telifimden düşürülüyor çoğu zaman. Böyle bir taraf var. Ben gerçi kendi şahıs firmam olduğu için fatura kesiyorum ama o zaman da ne oluyor? O zaman da bana bu verginin yanında bir de stopaj yansıyor. E, bu meslek gruplarının finansal kaygıları olmadan üretim yapmalarının önü açılmalı. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, yerel yönetimler, üniversitelerin kitap alım bütçeleri artırılmalı. Bir de bu taraf var tabii. Yayın evlerinin ciddi para kazandığı kaynaklardan birisi de toplu yaptıkları kitap satışları. Yani bakanlıklara kitap satmak, bakanlıklara bağlı kurumlara, okullara, kütüphanelere, oralarda da bir sorun var. Oralarda da aslında kitap satılıyor ama bir kayırma olduğu da bilinir. Yani bunu da hani uzun uzun anlatmayayım burada ama şu şekilde bitiyor e, bildiri. Çok doğru bir ifade. Kitap okumak bir lüks değildir. Temel bir ihtiyaçtır. İşte bu bilincin oturması gerekiyor. Bu bilincin oturması için de deminden beri bahsettiğim o tek elin kaldırılması gerekiyor. Az evvel yarım kaldı. Doğan Medya Grubu zamanında böyleydi. Ne oldu? Politik konjonktür değişti. İşte bugün aslında sonuçlarını farklı videolarda, farklı ifadelerde gördüğümüz krizini yaşadığımız durumların bir benzeri oldu. Ne oldu? Doğan Medya Grubu'nun büyük bir kısmı Doğan Kitap hariç Demirören'e geçti. İdefix'in mesela Turkuaz grubunda olması. Şimdi orada büyük bir holding durumu var. Şimdi ne oluyor mesela? Daha dün İdefix'in sosyal medya hesabında e, yine artık sene iki bin yirmi bir lanet gelsin bitmedi. İşte Tomris Uyar'ın hala ikinci yeninin herkesin aşık olduğu bir kadın olarak ele alındığı bir tweet atıldı. İdefix gibi bir, değil mi yani büyük bir firma falan diye bakıyoruz ya. Böyle bir markanın bu tweet'i atmasının arkasındaki mekanizma ne? Bir bilinçsizlik. Yani orada bilinçsiz bir sosyal medya editörü oturuyor. Neden orada? Neden bu tweetin önüne geçilemiyor? Neden böyle bir hata hala yapılıyor? Çünkü arkasında e, bugünkü işte iktidarında, kültürel ikliminde başat oyuncularına olan Turkuaz Medya var. Şimdi diyebilir misiniz politik gündem edebiyattan bağımsızdır? Edebiyat ya bırakalım abi, şimdi gerçekleri konuşuyoruz. Edebiyat gerçektir. Hepsi bunların birbirini etkiliyor.
Yani bütün bunlar kültür, kültürsüzlüğün olduğu yerde veya cehaletin olduğu yerde bütün bu bahsettiğimiz sorunlar ortaya çıkıyor işte. Kitap gibi çok kolay basılıp dağıtılabilecek, çok kolay malzemesi üretilebilecek bir şeyde biz bu sorunları yaşıyorsak ve bu sorunlar bize bir kültür, bir eğitim sorunu olarak geri dönüyorsa kimse siyasetle edebiyatın, yayıncılığın birbirinden bağımsız olduğunu anlatamaz. Anlatanlara inanmayın ve lütfen siz de bu şekilde bakın meseleye. Sadece parasını verip ya işte D and R'a gittim kendimi şey yapamadım işte. Aman işte yeni kitap ben İdefix'ten başka yerden kitap alamıyorum ya falan gibi romantizmlere girmeyin arkadaşlar. Bağımsız kitapçıları destekleyin. İndirimli almak istiyorsanız yayın evlerinin kendi mağazalarını tercih edin. İlla internette alacaksam, indirimli alacaksam diyorsanız ki ben de onlardan biriyim. Ben de indirim neredeyse oraya giderim ama işte D and R gibi, idefix gibi yerlerden almayı kestim. Mesela son aylarda, son yıllarda kitapyurdundan da kestim. Oradaki satış politikalarının kurbanı olan yayın evlerini gördüm. E, pek çok yayın evi artık orada bir stok açmıyor. Mesela oradan da kestim. E, bu şekilde bakın. Gerçekten o nitelikli okur dediğimiz şey sadece okuduğunu anlayan değil, aynı zamanda bu ekonomik döngü içerisinde de bir yeri olan bir okur rolüdür. Onu da e, son kez söyleyeyim. Umarım bu video size faydalı olmuştur. E, aklınıza soru işaretleri varsa sormaktan çekinmeyin. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve eşinizle dostunuzla paylaşmayı unutmayın. E, gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.